Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyidirsiniz inşallah. Beni sorarsanız çok şükür iyiyim. Öncelikle e, videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve bildiri tuşunu açmayı unutmayınız. Bugün e, tavuklarımıza bir deney yapacağız. Derler ki tavuk her şeyi yiyor. Yani gerçekten her şeyi yiyor. Ben talaş yediğini gördüm. Buğda, mısır, e, ot, toprak, taş, e, pirinç, yani e, bizim yediğimiz her şeyi yiyebiliyor. Et, tavuk, balık hepsini yiyor. Peki bu hayvanlar kendi etini yiyor mu? Yani pişmiş tavuk etini yiyor mu? Bunu bir denemek istiyorum. Sizler de göreceksiniz. Hep beraber gö- göreceğiz inşallah. Şimdi şöyle hayvanları bir bırakayım. Hint, diğer hayvanlarımızı. Yürü. <laughs> Evet. Görüyorsunuz saldırmaya başladılar bile. Anam. Vay be. Yani <laughs> hayvanları görüyorsunuz nasıl zıplıyorlar. Şunu şöyle koyayım. Dur. Dur canım benim, dur. Bu hayvanlar yani e, önlerinde diyen vardı ama çok yaramazlar. Bu bizim horozumuz. Ee, yani bu hayvanlara bakacağız. Özellikle Hint hayvanlarımızda e, her şeyi yiyor mu derler. Bakalım bunlar her şeyi yiyecek mi? Yani her şeyi yiyor mu? Bizim için onu görelim. Kendi etlerini yiyor mu? <laughs> Yani tavuk etini yiyor mu bu hayvanlar? Onları görmüş olacağız. Ee, bu arada bu horozlara sürekli böyle bir antrenman yaptırıyorum. Yani güçlenmesi için kendi hayvanlarında. O şekilde e, renklerini de güzel şekilde vermeye başladılar. Mesela bu hayvan rengi çok güzel. Kanatları farklı renk vermeye başladı. Şu hayvan rengi farklı. Sırt kısımları farklı. Yani güzel hayvanlar çıkacak inşallah. Öncelikle dünden kalan yemlerimizi yemeye başladılar. Dünden kalan yemlerimizi yedik, e, biraz bitirsinler ki şimdi e, şey verirsek direkt e, eti verirsek doyarlar. Bu sefer bunlar ziyan olur. Önceliğimiz dünkü yemleri bitirsinler. Ardından tavuk verelim. Bir bakalım. Buradaki bizimki tavuk but. Anam. <laughs> Hiç yani bu hayvanlar görüyorsunuz yiyecekler mi bakalım. Hiç kendi etlerini bile ne yiyor. <laughs> Tabii pişmiş tavuk etini bile ne yiyorlar. Of of maşallah. Kapış kapış gidiyor. <laughs> Aldı elimden.
Yemeleri çok güzel hayvanların, görüyorsunuz. Bunlar da e, ayrıca bir e, tabi vitamin, mineral, protein, bunlar protein kaynaklı olduğundan dolayı protein desteği çıkmış oluyor. Ama yani bu şey, bu hızla yiyeceklerini düşünemiyordum. <laughs> Hayvanları görüyorsunuz. Dur canım benim, dur. Dur. Heh. Bu hayvanlar her şeyi yiyor. Şimdi diğer e, bu hayvanlara verdikten sonra diğer hayvanlarımıza vereceğiz. Fizanlarımıza. E, onlar yiyor mu peki? Ama onlar diğer tahminim. Nasıl yiyor? Yavaş lan yavaş. Dur. Özellikle böyle hayvanlara şey yapmayın. Ee, onun ismi nedir? Ee, kokmuş et falan vermeyin. Çünkü e, onlar zararlı olur hayvanlara. Et vermeyecekseniz hiç vermeyin. Bunlar dünkü pişirdiğimiz tavuklar. Bugün veriyorum ama yani aradan parmağım da nasibini kaptı diyebilirim. Ayrıca şöyle bakalım. Şöyle göstereyim size. Pilav ve yeşillik. Bulgur pilavı. Yeşillik. E, Malatya'nın vazgeçilmez <laughs> şeyi bulgur pilavıdır. Şöyle dökelim. Bunlardan da yesinler. Arada simit de çıkıyor. Simit de atmıştık arasına. Yani tavuklar her şeyi yiyor. Bunlar mesela yemekler, bu artık yemekler. Evden artan yemekleri. Ayrıca komşuların verdikleri ekmekleri. Böylelikle hayvanlara değerlendirmiş oluyoruz. Hem günaha girmemiş oluyoruz. E, hayvanlara faydamız olmuş oluyor. Hem de hayvanlarımız gelişip bize yumurta vermiş oluyor. Yani her ikisini sağlamış oluyoruz. Ama ben tavuk etini bu, bu derece yiyeceklerini düşünmemiştim. Yani kapış kapış gitti. Çok rahat diyebilirim. <laughs> Kapış kapış gitti. iki üç parça daha var. Onları da fizanlara vererek, yani fizanlarda göreceğiz. Nasıl yiyor mu? E, yemiyorlar mı? Yani sadece Hintler biraz vahşi hayvanlar. Hint olduğundan kaynaklı mı yediler? Yoksa genel olarak tavukların hepsi mi bunu seviyor? Ayrıca e, balık da çok seviyorlar. Bunlara özel olarak balık haşlayıp balık haşlaması da vereceğiz inşallah. Ama çiğ vermeyi önermiyorum. E, Hamsi kafaları falan var ya, onlardan ayarlayıp hayvanlarımıza yedireceğiz. Bunların hepsi protein kaynağı olduğundan dolayı hayvanlarımıza takviye olmuş olacak. Yani onu rahatlıkla e, söyleyebiliriz. Şöyle hayvanlarımız da biraz toparladılar kendilerini. E, geldikleri günlere göre yüzleri falan biraz daha oluştu. Şöyle göstereyim. Şöyle bir bakayım. Bu hayvan biraz hastaydı. Ee, şu an çok bir hastalığı kalmadı ama sanki biraz burun akıntısı var gibi. Ama ağırlık bakımından iyi. Kursağı da zaten e, dolu. Yiyorlar hayvanlar. Şimdi e, diğer hayvanları çıkartalım. Diğer hayvanlara bir verelim. Onlar nasıl yiyeceklerini göreceğiz. Ama öncelikle bunları içeri koymamız gerekiyor. Evet arkadaşlar. Şimdi e, fizanlarımızı çıkarttık abi, fizanlarımızı. Onlara da bakacağız. Nasıl yiyorlar mı, yemiyorlar mı? Ona göre e, hareket edeceğiz. Şu an mesela pilavı falan çok güzel yiyorlar. Bulgur pilavını. Yanında salatasını. E, yani artık yemek bizde olmuyor. Bunların kursağına giriyor. Renkleri özellikle böyle hayvanlarda bakımlı olduğu renklerinden anlaşılıyor. Renkleri falan parlak. Çok güzel tipleri var. Şu ikisi melez. Şunlar orijinal diyebilirim. Şöyle. Şimdi tavuk etimizi verelim. Cü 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 cü. Bakalım yiyecekler mi? Şöyle parçalayıp verelim. Zaten yerlerse. Cü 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 cü. Biraz bunlar vahşi Hintlere göre. Hintleri çünkü biraz daha çok bırakıyorum. Bunları çok bırakamıyorum. Ee, Hintleri içeri koyma. Yerler, Hintlerin yerleri dar olduğu için biraz daha çok bırakıyorum. Bunları biraz daha az ele alıyorum. Ondan kaynaklı biraz bu hayvanlar e, benden korkuyor diyebilirim. Ama bunda da bunlar da yiyor yani. Bunlar da tavuk eti seviyor. <laughs> Kendi etlerini pişmiş kendi etlerini yiyorlar. Bunlar zaten biliyorsunuz tavuk proteindir. Protein alsınlar. Ee, inşallah balık da vereceğiz hayvanlarımıza. Balık da ayarlayıp balık da vereceğiz. Onların da yemesini göreceğiz. Hı.
Yani tavuklara mangal yaksak ne dersiniz? Mangalı yerler gibi duruyor. Mangal da yakabiliriz bu hayvanları yani. Şöyle biraz atalım. Bunu da yesinler. Biraz da şeylere vereyim. İspençlere vereyim. Onlar da faydalansın. Tavuklar her şeyi yiyorlar. Yani masrafsız hayvanlar. Her şeyi vererek besleyebilirsiniz. Mesela bazı yerlerin yemekhaneleriyle anlaşsanız, artık yemekleri alsanız çok güzel de yerler anlaş- görüldüğü gibi. Masrafsız şekilde hayvanlarınızı büyütmüş olursunuz. Bu da Cesur'un payı. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz hayvanlarım yiyor yani. Ee, şey konusunda sıkıntı oluyor, olmuyor yeme konusunda. Tavuklar demek ki pişmiş tavuk etini e, çok da güzel tüketiyorlar. Alan kaçıyor gidiyor hatta. Aldığım kaçıyor gidiyor, rahatlıkla onu söyleyebilirim. Bu şekilde ara ara bunlardan e, tavuk verebiliriz. E, protein desteklemiş oluruz. Zaten yumurta falan yiyorlar. Yumurta falan veriyoruz hayvanlara. Bu şekilde hayvanlarımızı inşallah büyüteceğiz. Yumurtaya başladıkları zaman e, kuluçka makinesine vurarak yumurtamızı daha da çoğaltarak e, faydasını göreceğiz. Yani civcivlerimizi çoğaltacağız, kümesimizi çoğaltacağız, sizlere vereceğiz. Öyle söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrardan hepinize e, yorum yapıp beğendiğiniz için de teşekkür ediyorum. Bildiri tuşunu açmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.